Evet, selam. Bir tane spoiler verdim yanlışlıkla, şu an kapağı gözüktü, neyse. Ekim ayında okuduklarımdan bahsedeceğim. Ekim ayında 5 tane kitap okudum. Eylül'deki gibi 15 olmadı. Zaten onu da isteyerek yapmamıştım. Hayır, öyle bir çabam da yok zaten. Arada böyle tamam geliyor, daha fazla okuyayım, sayı olarak fazla olsun falan. Ama bu ay hiç öyle bir şeyim yoktu. Zaten okul falan da başladığı için farklı bir düzene giriş yaptığım bir aydı. Bence güzel okudum. Güzel kitaplar okudum. Hepsi de güzel değil ama tam 5 tane kitap okudum. Hepsi farklı farklıydı. Hepsi bana farklı şeyler yaşattı. Ben yine klasik laptop'tan 1000 kitap ve diğer uygulamalardan yardım alacağım. Goodreads yani. <laughs> Evet, ilk okuduğum kitap en sevmediğim, gerçekten hiç sevmediğim, genel olarak sevmediğim, bu ayda da sevmediğim olan bir kitap. Şu düştüler. Evet, o sevmediğim kitabı tam olarak şuradan kurtarıyorum. Düşünce Gücüyle Tedavi. Şimdi ben bu kitabı hayatımda ilk kez gördüm, duydum. Yani ben bu kitabı isteyerek de okumadım. Şöyle isteyerek okumadım. Yani evdeki kitaplıkta buldum. Okuyayım dedim. Yani nasıl olabilir ki acaba? Ben kişisel gelişim okumayı sevmiyorum. Anlatım tarzlarından dolayı veya genel olarak da sevmiyorum. Bu kitabı böyle bulunca dedim ki okuyayım. Hani farklı bir okuma olur, iyi gelir belki falan. Ama hani tamamen şeydi, iyi gelir derken böyle farklı, keyifli vakit geçiririm. O anlamda bir iyi gelir. Ve bu kitap benim çok fazla sinirimi bozdu. Yani bir kere yazarımız kadın sanırım. Louise Hanım çok dikte bir tarz var. Tam olarak böyle mi söylenir bilmiyorum ama başınıza kakmıyor ama ben şu an buradan bir rastgele bir sayfa açsam büyük ihtimalle büyük harfle yazılmış kısımlar vardır. Evet, var. Yani bazı kelimeleri, bazı cümleleri böyle caps lock açık şeklinde böyle yazıyor ve sanki bize bağırıyormuş gibi geliyor. Sanki yazar böyle kitaptan atlamış bize bağırıyor yani. Atıyorum bir anda kendinizi sevin, böyle yapmayın, şöyle yapın ama onu da büyük harfle yazıyor. Yani anlatım tarzını hiç sevmedim. Anlattığı şeyler tamam okey. Böyle örnekler üzerinden de anlatıyor işte. Çalıştığı hastalarda neler görmüş. Bazı vakalar üzerinden örnek veriyor. Yani ben böyle bir kitaba ihtiyaç duysam ve bunu okusam daha çok sinirim bozulabilirdi. Ve aslında bu kitabın sunuş kısmını okuduğumda bu kitabın Türkçe'ye çevrilmesi için çok fazla çaba harcandığını <laughs> görüyorsunuz. Bu kitabın Türkiye'ye gelmesi için. Ben hiç öyle bir şeyle karşılaşamadım açıkçası. Kitabın basım yılına baktığımızda yani biraz 84. Şöyle düşünmek istiyorum. İşte eski bir kitap olduğu için, o zamanlarda bu tarz bir kitap olmadığı için bu tarz kitap olunca direkt öne çıkmıştır ve işte dillere çevrilsin, herkes görsün vesaire.
Ama bilmiyorum, ben hiç şey yapamadım. Beni hiç tatmin etmedi. Yani öylesine okumuştum zaten. Yani öylesine okumama da hiç gerek yokmuş açıkçası yani. Kısacık bir kitap ama bilmiyorum. Böyle aktiviteli yerleri de var. Böyle size çalışma yaptırtan kısımları da var. Eğer ilginizi çekerse. Bilmiyorum ya. Anlatım tarzı ilk başta okumaya başladığımda dedim hani güzel herhalde. Ama sonradan caps lock'lar açılmaya başlayınca dedim yani ne oluyoruz? Beni pek çekmedi açıkçası ve bu yüzden de tavsiye etmiyorum. Neden tavsiye etmediğimi de söyledim. Siz yine inceleyip bakabilirsiniz ilginizi çekiyorsa. Ona göre karar verirsiniz okuyup okumayacağınızı. Ama dediğim gibi rastgele bir sayfa açtığınızda şöyle bir okuyun bakın, anlarsınız. Sonra okuduğum kitap ilaç gibi geldi. Off Campus serisinin 3. kitabı olan Hesaplaşmayı okudum ve ben bu kitabı sevmeyeceğimi düşünüyordum. Yani diğer kitaplara göre sevmeyeceğim. En az seveceğim kitap bu olur falan diye düşünüyordum ama aslında kitabı okurken de öyle düşünüyordum ilk başlarda. Sonra acayip sardı. Karakterler kendini sevdirdi. Dedim okey oldum ya. Güzel bir zamanlamayla da okudum aslında. Bu kitaba alışmam için en büyük etkenlerden biri de Dean karakteriydi gerçekten. Beklentimi düşük tuttuğum için de bu kadar sevmiş olabilirim. Genelde bu kitap için herkes şey der zaten işte seride en az sevdiğim kitap diye bunu gösterebiliyorlar Hesaplaşmayı. Belki benim de o yüzden beklentim biraz düşmüştü ama okuduğumda gayet keyifliydi yani. Hatta 4 yıldız vermişim. Yani 3 yıldız verecek bir şeyim yoktu. İlk baştaki hislerim biraz daha devam etseydi 3'te kalabilirdi. Ortalama diyebilirdik. Ama gayet keyifliydi yani ben çok eğlendim. Kız karakterimizle ilgili bir düşüncem vardı sanırım ama onu şu an hatırlayamadım nedense. Ama dediğim gibi benim yine o ortalamanın üstüydü zaten, 4 yıldız verdim. Şu an böyle artık zorlanmaya başladım. Acaba ben hangi karakterleri, hangi şeyi daha çok seviyorum, hangi çiftleri. Her bir kitabını okudukça okudukça onları da seviyorum. En sevdiğim kısım hangisi ona ben hala karar veremedim. Öyle. Eğer Off Campus okuyorsanız ve devam etmeyi düşünüyorsanız bence devam edin. Zaten bunlar eğlenceli, keyif vakit geçirten, hızlı okunan kitaplar. O yüzden çok da pişman olacağınızı sanmıyorum açıkçası. En fazla serideki en az sevdiğiniz kitap falan olabilir. Sonrasında okuduğum 3. kitapta güzel bir çalışma sonucuyla ortaya çıkan 20 Yaşıma Mektup. Bu Doğan kitabın kolektif bir kitabı. Doğan Yayın Grubu.
20. yıllarına özel kendi bünyesinde zamanında yer almış, yer alan yazarlara kendi 20. yaşlarına bir mektup yazmalarını istiyor. Yani biz burada bir sürü yazar var. Onların kendi 20. yaş hallerine yazdığı mektupları okuyoruz. Şimdiki yaşlarından yazdığı. Haruki Murakami var, Nermin Bezmen, Tess Christian, Barış Müstecaplıoğlu ki arasında en sevdiğim mektup Barış Müstecaplıoğlu'ydu. Çünkü her fırsatta eşinden ve çocuğundan bahsediyordu ve bu gerçekten çok tatlıydı. O yüzden bu kitap sayesinde başka yazarlarla da tanışmış oldum aslında. Ve aralarında en çok merak ettiğim Barış Müstecaplıoğlu, Nazlı Eray, Üstün Dökmen, Çağla Merkmen, Canan Tan, Tuna Kiremitçi. Bir sürü yazar var. Ve bu kitabı okurken gerçekten çok hem eğlendim, hem çok hoşuma gitti, hem de bilmiyorum, mektup olduğu için size farklı farklı duygular hissettirebiliyor ve eğer zaten 20'li yaşlardaysanız kendi gençliklerine verdiği tavsiyeleri daha yakından okuyabiliyorsunuz, daha yakından hissedebiliyorsunuz. Ben tavsiye ederim bunu. Mektup okumak istediğiniz bir dönemde ve mektubun içeriği de 20'li yaşlarda olduğu için o tarz bir okuma yapmak isterseniz bu kitabı öneriyorum. Geldik dördüncü kitabımıza. Dördüncü kitabımızda bir gerilim, ödüllü gerilim romanı Sessiz Hasta. Bu kitap hakkında şöyle bir düşüncelerim var. İçinde gerilim yok bence. Yani gerilim kitabı ama ben hiç bir yerinde gerilmedim. Yani neresinde gerilebilirdim? En maksimum neresi gelebilirdi? Hangi sahneler şey olabilirdi? Hiç bilmiyorum ama aklıma gelmiyor açıkçası. Sadece güzel, yani keyifli bir okumaydı ama yine de çok da yükselemedim. Ben bu kitabı 4 puan bile vermedim. 3,5. 3,75'ti. Şu an 3,5'a bile düşürebilirim. O aradaki puan farkı önemli. İlk bitirdiğimde dedim ki 4 vereyim. Sonra dedim ki yok, 4 olmasın. 3 mü olsa, 3 de şu an çok düşük. 3, 3,75. Ha, 4 değil. 3'ten fazla ama 3,5 da değil. Ama şu an 3,5'a düşürebilirim. Ya bilmiyorum ya. Ya tamam, güzel bir kitap, kötü bir kitap değil ama benim beklentim de çok yüksekti büyük ihtimalle. Mesela ben Verity'yi daha çok seviyorum buna göre. Bence bu mu Verity mi derseniz Verity. Okuduğum için pişman değilim. Okurken eğlendim, yani merak ettim. Evet, hızlıca çevirdim. Tam olarak bana okurkenki o duyguyu yansıttı.
O kadar yani okudum bitti. Gerilmedim de. Eğer beni biraz gerseydi, yani çünkü Verity'yi okurken gerildiğim anlar oluyordu gerçekten. Aynı bir film izler gibi. Ama Sessiz Hasta'da ben onu yaşamadım. O yüzden çok da puan da yüksek veremedim. Eğer gerilme gibi bir durumum olsaydı yine 4 puan verirdim ama yine de 5 vermezdim. Yani tam olarak öyle bir kitap. Ve sıradaki kitabımız. Gerçekten ben bu kitabı kaç senedir merak ediyorum diye kafamda hesapladım. 8 sene sonucuna vardım. Ve sonra fark ettim ki zaten bu kitap da 8 yıl önce çıkmış. Dikenler ve Güller Sarayı, Sarah J. Maas. Sarah J. Maas okumaya başladım. Bunun müjdesidir yani bu. Böyle direkt Cam Şato'yla falan girişmek istemedim. Böyle en baş böyle Sarah J. Maas'e güzelce bir başlayayım dedim. Zaten bu kitabı ben dediğim gibi çok 8 yıl öncesinden de merak ettiğim için hani böyle oflayarak puflayarak başlamadım. Zaten halihazırda merak ettiğim olduğu için benim için yeterli bir sebepti. Ve ben bu kitabı ortaokullu bir ergenmiş gibi bir açlıkla okudum. Yani bayağıdır da fantastik okumuyordum zaten ve bana öyle bir ilaç gibi geldi ki sanki böyle ortaokuldayım. Böyle 8. sınıf TEOG bitmiş. Evet, TEOG. Ve ben bunu okuyorum. Böyle yumuluyorum falan ya da böyle sınıfta okuyorum. Böyle hoca test çözülmeye çalışıyor ama ben sıra altından bunu okuyorum mesela. İşte elden ele kitap dolaşıyor sınıfta. Aa, bu kitap neymiş falan. İşte bu da yeni çıktı, bu popüler. Herkes çok seviyor. İşte periler falan. Tamamen yani bir 10 yaş falan küçüldüm. Ve bu beni o kadar safe hissettirdi ki, o kadar keyif verdi ki bu durum bana. Ve şu an bunu yorumlarken bile kitapla ilgili hiçbir şey demedim, değil mi? Sadece bana verdiği, bıraktığı, yaşattığı hislerden bahsediyorum. Arkadaşıma bahsederken de full bana yaşattığı hislerden bahsettim. Yani tam olarak yani böyle bir aç aç gibi okudum gerçekten. Çok güzel bir zamanda okuduğumu düşünüyorum. Her türlü verimi aldım ben bu kitaptan. Hatta dün gece bitirdim yani. Ekim'den Kasım'a geçerken bitirdim. Kaç puan ver? 5 de verebilirdim aslında. 4 verdim ama. Neden 4 verdiğimi ben de tam olarak bilmiyorum. Kaç versem açıkçası hiç bilemedim ama artık serinin ilerleyen kitaplarında Cam Şato'ya vesaire de geçince bu kitabın o kadar da iyi olmadığı söyleniliyor. Ama şu an ben bunu okudum ve yani acayip keyif aldım. Beni eski zamanlara götürdü. Eski kitap okuma hissiyat momentlarını yaşattı. O yüzden ben bu kitaptan razıyım. 5 de verebilirim aslında. 1000 kitapta 8 verdim. Goodreads'te 4 verdim.
Yani 9 da verilebilir. Neden 10 olmasın ki aslında? Bana her şeyi yaşattı bu kitap. Bilmiyorum. Sanırım diğer kitapların daha iyi olacağını güvenerek böyle bir şey yaptım. Bir içsel. Çünkü genellikle ikinci kitabı çok seviyorlar. Bende de hali hazırda zaten ikinci kitap var. Araya bir kitap alıp öyle devam edeceğim. Ben çok fazla öyle yüklenmeyi sevmiyorum. Çok sıkılıyorum kitabı her ne kadar sevsem de. Bu dizi film için de geçerli. Yani çok fazla ard arda izleyemiyorum. Sıkıyor. Bir mola vermem gerekiyor. Araya başka bir kitap alacağım. Gerçekten. Bunun ilk zaten herkes yani bu kitap hep popüler. Bu kitap yani Duman ve Kemiğin Kızı falan o dönemlerde de bu hep vardı. Herkes bunu alıyordu, okuyordu. Yine YouTube zamanında da, yine işte Instagram, Bookstagram zamanlarında da. Herkes bunu okuyor, bayılıyor ve hala herkes bunu okuyor, bayılıyor ben gibi. Ben mesela 8 sene öncesinden beri aklımda bu kitap ama şimdi okudum. Ve bu kitap hala sanki yeni çıkmış, yeni reklamı yapılıyormuş gibi. Yani yaşamaya devam ediyor bu kitap. Bilmiyorum. Sarah J. Maas seveceğim bence. Bence bana iyi gelecek ve benim o açlık hissimi doyuracak bence. Ve buradaki açlık hissi derken nasıl bir açlık hissi olduğunu anlatabildim değil mi? Ama kitapta bu yayın evinden kaynaklıdır büyük ihtimalle zaten. Yazım hataları vesaire vardı. Birkaç tane mi desem yoksa çok kategorisine mi giriyor? O miktarı tam belirleyemedim ama okurken birden böyle doğru mu okudum? Hani doğru kişiden mi bahsediyor? Doğru sinyal mi falan? Arada bir duraksadığım oldu akıcı bir şekilde okurken. Onun dışında bir sorun yoktu. İkinci kitabı arkamda duruyor. Okuyacağım yani net okurum. Ve karakterlerle ilgili tam olarak ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Çünkü duyduğum şeylere göre ilerleyen kitaplarda bazı karakterler hakkında düşüncelerimiz değişebiliyormuş. Şu an hiçbiri hakkında böyle keskin bir fikrim yok. Net bir etiketlerle de yapıştırmak istemiyorum karakterlere. Okudukça artık göreceğim ve artık sinir mi olacağım, seveceğim mi? Ona o zaman bakarız. Evet. En son da bunu okudum. Hatta şu an yeni okuyacağım kitabı seçmedim bile ama büyük ihtimalle Japon edebiyatı okumaya başlayacağım. Öyle bir öykü kitabı alır araya, sonra da buna başlayabilirim. Evet, okuduğum 5 kitap bunlardı. Genel olarak güzel bir aydı. Bakalım Kasım nasıl geçecek. Bay bay.